Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yapılmamış veya da az yapılmış bir şey yapıyoruz. Herkes multiplayer roleplay çekti abi, oynadı ama kimse multiplayer serisi yapmadı. İşte bizim bugün yapacağımız şey çok böyle uzun sürmeyecek bir multiplayer serisi. Yanımda Aras var, hoş geldin.
Hoş buldum Furkan abim. Sevgili YouTube selamlar.
Bugün <laughs> Bugün Aras'la birlikte ben İngiltere'yim, o Fransa ve İngiltere ve Fransa'nın arasında olan Güllerin Savaşı denilen o olayı canlandırmaya çalışacağız. Bu arada e, başlattım. E, kısaca Güllerin Savaşı'ndan bahsedeyim bildiğim kadarıyla. Bak direkt rakiplere ekledi. Üh lan dur lan daha. Daha, daha dur lan.
Ee, amaç? Amacımız neydi?
Amaç savaşmak. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar e, İngiltere'nin Fransa anakarasında toprakları var. Akitanya ve Normandiya olmak üzere. Ee, bir de Alençon var. İşte bir de şurası var falan filan. Ee, Fransa tabii bunu istemiyor. Yani ikisinin arasında çok büyük bir e, husumet mevcut. Ve zamanında savaşıyorlar. Gerçek hayatta bunu Fransa kazanıyor. Topraklarını geri alıyor. Ama bakalım burada kim kazanacak? Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. O kadar belli olmaz ki.
Göreceğiz.
Ee, e, bir de ben şimdi tabii sana çaktırmadan gerekli taktikleri sağlıyorum kendi içimden. Buradan şunu alalım. Bunların hepsi önemli arkadaşlar. Bizim karşımızdaki Fransa. Bakın Fransa'ya şöyle savaş ilan ediyor. Ha bu arada vasalları savaşa dahil etmeden direkt biz savaşabiliyormuşuz.
Öyle yapmayacağız mı zaten?
Ya yok yani öyleymiş. Benim ekonomim senden daha iyi. Bir miktar. Ama sen ikinci sıradasın işte. Öyle düşün.
Benim de prestijim daha iyi. Öyle bir olay da var şimdi.
Yani prestij mi ekonomi mi? Ekonomi döver. Senin halkın aç bir şekilde dururken bu arada hangi tarihte savaşıyoruz? yetmiş beşte savaşalım. bin dört yüz yetmiş beş.
Abo çok erken değil mi ya? Ben daha siyasi birlik sağlayacağım burada.
Yani bin dört, bin beş yüz o zaman.
Tamam bin beş yüz okey benim için.
Tamam bin beş yüz. bin beş yüze kadar umuyorum ki çökmeyecek oyun. <laughs> Aslında o yüzden bin dört yüz yetmiş beş dedim.
İnşallah.
Oyunun çökmesinden korktuğum için.
Vallahi ben bir Nas Felak okudum ya. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
<laughs> Umarım. Abi yetersiz altın diyor. Buna da mı yetersiz? Oo, biz bu sınırı aş-, aşmışız ya. Sınırı aşmayalım.
Yani şimdi söyleyeceğim her şeyi de rakibim duyduğu için çok da fazla söylemek istemiyorum ama bak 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 alay sınırı elli dokuzu arttırmış. Direkt her şeyiyle alay sınırı basmış. Adama bak ya. Adama bak ya. Karşımızda ya ben o oyun başında onu yapamadım. Onu düşünemedim. Maalesef ki.
Erken kalkan yol alırmış. Biz de yol alacağız bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi bakalım bir İs- İskoçya'yı birleştirsek nasıl olur? Çok keyifli olur. Çok keyifli olur. Tarih de işliyor. Tarih çok hızlı işliyor. Tarih aşırı hızlı işliyor.
Zaman hiç beklemediğimiz kadar hızlı geçip gidiyor.
Kesinlikle. Bir söz daha var. Acımasızca geçen zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız diye.
Güzel sözmüş bu arada.
Bunu unutma. Bunu
Bunu unutmayacağım Sayın altıncı Charles. Hayır, altıncı Henry pardon, ben bir an kendimle karıştırdım.
<laughs> şansı.
Çok tabii iyi iyi bir kral olduğum için.
<laughs>
Çok üst düzey bir kral olduğum için tabii. Çok normal.
Tabii üst, ha, üst düzey mi oluyor? Aman. Öyle üst düzeylik düşman başına.
Tabii. Öyle de ayıp olmadı mı şimdi ya? Biz gelecekte belki çok güzel ittifaklık ittifaklar kuracağız. İlerleyen yüzyıllarda bilemeyiz.
O öyle bir ittifaklık yok.
Aynı çıkarlar uğruna çatışacağız.
Ben sizinle herhangi bir ittifaklık kurmayı reddediyorum.
O kadar kesin konuşuyorsunuz yani.
O kadar. Sadece İkinci Dünya Savaşı'nın olursa zamanında Hitler'e karşı birleşebiliriz ama o kadar yani. Onun dışında hiçbir ortak noktamız yok ve olmayacak da.
Peki efendim, peki.
Öyle söylüyorum ben sana. Ben İskoçya'ya çok erken saldırdım. Korkuyorum şu anda. Her şeyimle ordu basmaya çalışıyorum. Ağzına kırayım. Ne diyorsun sen ya?
Benim ordular hayvan gibi hareket ediyor ya maşallah.
İskoçya ordularının içinden geçtik de birazcık kay kayıplarımız da oldu tabii.
Formula bir mübarek. Oh, benim ordular hayvan gibi maşallah. Maşallah der misiniz ya?
Yani ben demeyeyim. Ben demeyeyim. Ben çünkü sizinle çok fazla ilgilenmiyorum. Kimle savaşıyorsunuz ki? Eyvah, Breton Breton. Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Siyasi birliğimizi sağlamaya çalışıyoruz efendim. Bir yanlış mı var?
Olmaz. Biz biz sağladık. <laughs> Biz sağladık.
Biz neredeyse Birleşik Krallığı, Birleşik Krallık değil, ben bin beş yüze kadar Büyük Britanya Krallığı'nı kurup karşına Büyük Britanya olarak gelsem şaşırır mısın?
Peki efendim, öyle olsun. Eee, herhâlde direkt, eee, intihar edebilirim efendim, öyle söyleyeyim.
Şaşırttıracağız sizi.
Eee, o zamana kadar biz de güzel şeyler yapabiliriz ama efendim dikkatli olun yani öyle söyleyeyim ben size. Dikkat etmekte her zaman fayda var.
Ya bir söz var, bilir misin saygıdeğer Charles?
Ne söz varmış yine?
Demirden korksak trene binmezdik diye bir söz var.
Saygıdeğer Henry.
Biz de demirden korksak bunların hiçbirisini yapmazdık. Bana yine Steam'den bir dolandırıcı yazdı. Şu an. Tam şu anda yazdı.
Bana yazmıyorlar ya.
Bana niye yazıyorlar anlamış değilim. Hiç anlamış değilim ya.
Benim ordular bir yavaşladı ya, hayrola?
Ya siz erken kalkan hızlı koşan atın boku seyrek düşer derler. Ben neden sadece atasözü spamlıyorum? Bir atasözü, atasözü şeyim geldi.
Bilmem, bilgeliğiniz tutmuş. Edebiyatla ilgili bir, eee, kralsınız anladığım kadarıyla efendim.
Edebiyatın beşiğiyiz. Ayıpsınız. Edebiyatın beşiğiyiz. Sene bin dört yüz kırk altı.
Evet, ben kaybettim efendim şu anda.
<laughs> Gerçekten mi?
<chuckles> Evet efendim, şu an gerçekten kaybettim.
Ben de kaybettim şu anda.
<clears throat>
Niye böyle oldu? Salak saçma Ulster diye bir devlete kaybediyorum şu anda. Yok, kazandım. Ama o kadar zor oldu ki.
Ben de çok salak saçma bir devleti kaybettim bu arada. Aptalca kaybettim yani.
<laughs> Ne oldu Fransa orduları falan?
Evet, iki, eee İlki yetmedi, şu anda ikinciye tekrar beni, eee, alın demeye gittim adamlara.
Bir saniye. Ne oldu Fransa'nın yüce orduları falan?
Fransa'nın yüce orduları hâlâ yüce efendim.
Ya hala kay-
Ben şu anda üç tane devletle beraber savaşta olduğum için yenemiyorum, evet.
kaybeden yücelik mi olur?
<unintelligible>
Ben de üç tane devlette savaştaydım ama ben yendim. Bunlar hepsi bahane.
Peki.
Ya bu Fransa bizi bu Fransa bizi korkutamaz ya.
Sizinle Görüşeceğiz.
Görüşelim.
Görüşeceğiz başkan, görüşeceğiz.
Görüşelim çünkü ben sizinle görüşmek istiyorum. Yani bu, bu güçsüzlükle vallahi bir görüşelim ya.
Bu güçsüzlük dediğiniz devlet yavaş yavaş siyasi birliğini sağlamaya başladı bu arada efendim, bilginiz olsun yani. Haberiniz olsun diye söylüyorum aman.
Ya bırak, bırakın hocam işleri. Siyasi birlikmiş, miyasi birlikmiş. Bunlar boş işler ya. Bunlar boş işler.
Farkında mısınız ama şu anda dünya birincisiyiz efendim. Bizi de hafife alıyorsunuz gibi yani biraz.
Ya hocam siz dünya birincisi olsanız kime ne yazar yani, anlatabiliyor muyum?
Öyle mi diyorsunuz?
Siz dünya birincisiyseniz biz de arkanızdan dünya ikincisiyiz. Nedir yani? Al, alt tarafı bizden on beş prestijiniz fazla ya. Onu da gidiyorsunuz orduları ye-, yeniliyorsunuz. Bizim daha şu ana kadar kaybet...
Vallahi ben anlamam efendim. Madalyayı her zaman birinci alır. Altın madalyayı ikinciye değil birinciye verirler. Bunu da unutmayın ama.
Doğru. O yüzden tahtınıza dikkat edin. Hani oturabiliriz tahtınıza.
Göreceğiz. Kim kimin tahtına oturuyor göreceğiz.
Bilginiz olsun.
Bakın şimdi ne yapıyorum.
Benim bakıyorum.
Benim bir benim bir topraklara bakın efendim, ben yavaştan geliyorum yani. Aklınızda olsun, geliyorum.
Evet, büyümüşsünüz. Şey demiyoruz. Şey demiyoruz. Bu tarz şeylere, e, diyeceğimiz bir şey yok. Sizin, e, benim tahtımda gözünüz mü var acaba?
Benim sizin tahtınızda bir gözüm yok efendim, ne alaka?
Ya gözüm var demeliydin. Çok güzel bir laf hazırlamıştım.
Yok, biz beklentileri karşılamayız genelde. Yani şu şekilde. Eee, nasıl döneceğim buradan?
Performansım düşük diyorsun yani.
Hayır hayır, eee, o şekilde değil. Şimdi şöyle, çok yanlış anlaşıldım ben. Eee, kral olarak mahcup da düştüm.
Bu yanlış anlaşılmayı düzeltmek sizin elinizde.
Olmadı. Uf, İsviçre'yle savaşa girdim. Ben çok, eee, değişik bir şey yaptım şu anda. Hadi bakalım ya. Biz şuradan bir Blitzkrieg taktiğini alalım o zaman. Gelecekteki şeyimizin Blitzkrieg.
Blitzkrieg diyorsunuz.
Tabii. Gelecekte yine bizim gelecekte yine atası bizim biz olacaktık.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Gelecekte atası yine biz olacaktık. E, madem öyle şimdi yapalım yani efendim, ne gerek var geleceği beklemeye. Napolyon da bizden yani, sakin olun.
Atası, atası sanki siz olmuyordunuz ya. Yani size yapıyorlardı gibi.
Yok, Napolyon'dan çıkma ya Blitzkrieg normalde hani.
<laughs> Ha öyle, onu, onu, onu bilmiyordum.
Atası diye biliniyor.
Neyse ya, biz de bir Büyük Britanya'yı kuruyoruz. Hani çok fazla bir şey kalmadı Büyük Britanya'ya. Küçük küçük devletler kaldı. Sene bin dört yüz elli bir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oyun çökmediği sürece her şey olacak. Sanki maddi olarak Aras Bey, saygıdeğer Fransa.
Efendim?
Heh, buradasınız değil mi?
Evet, buyurun.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tabii tabii buradayım.
Korkutucu. Sessizlik beni çok korkutuyor.
Yok efendim, ölmedim, merak etmeyin, yaşıyorum hâlâ.
Ölmemeniz bizi üzdü.
Merak etmeyin, daha hayattayım. Daha sizinle görüşeceğiz. Daha sizinle işlerimiz var.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ya ben bu arada teknoloji geliştiriyorum ama avantaj basamıyorum ya.
Sizinle daha çok işlerimiz olacak.
Bana avantaj olarak gelmiyor bu.
Bilmiyorum, bana bana da şu anda bir şey gelmiyor.
Sana geliyor mu? Allah Allah. Çok garip. Oldukça garip.
Var bir gariplikler var hocam. Vallahi maalesef var yani.
Var bir kalleşlik. Var. Var bir dalga.
Şimdi şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Şöyle bir şey yapsam nasıl olur abi?
Siz çok büyüyorsunuz. Bu iyi bir şey değil.
A, bizim agresif genişlememiz de vardı. Biz onu da unuttuk bakın. Olsun olsun, bakın biz şu anda ee, şöyle söyleyeyim, Kutsal Roma'nın topraklarını kendimize bağladık.
Sizin niye Avusturya'da toprağınız var sizin?
O bizim toprağımız değil ya.
Ya Avusturya sizin.
Bize bağlı bir toprak ama bizim değil.
Ben de orada Fransa Krallığı görüyorum.
Eee, yanlış görüyorsunuz demek ki. Ama tabii ki bize çalışan bir devlet var orada yani.
Ne kadar güzel.
Kutsal Ro- Kutsal Roma'yı kendimize bağladık, öyle söyleyeyim ben size. Var mı sizde böyle bir prestij?
Ya biz prestijin boş bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ee, prestij yani prestij güzeldir ama karın doyurmaz. Gün sonunda karnı ne doyurur? Ekonomi, ama benim işte ekonomim de kötü şu anda. Ba
Biz sizi geride bıraktık mı ya ekonomide?
Siz çok öndesiniz şu anda ekonomide. Gereksiz bir öndesiniz yani.
Efendim, <chuckles> eee, bu işler böyle. Zamanı bir durdursaydınız.
Ekonomide
Zamanı bir durdursaydınız keşke. Ah!
niye?
Ah ordularım, ordularım.
Bana bunu sözlü olarak söylemezseniz ama bu bana vahiy yoluyla inemez.
Neyse, sıkıntı yok efendim.
Bir evet, bir request yap atmışsınız ama ben yani ülke yönetmekle meşgulüm.
<unintelligible> Tabii, tabii. Request'le olmuyor o işler. Doğru söylüyorsunuz, kusura bakmayın. Bizi de bir savaş, eee, şeyiyle ne yapacağımızı çok bilemedik. Lütfen kusura bakmayınız.
Hiç problem değil. Olan sizin askerleriniz oldu benim için. Ben çok mutluyum.
Yo, benim askerler geri geldi bir anda. Bir şey oldu herhâlde. Yukarıdan indi.
Ha. Şekerleri düştü galiba. Tan- tansiyonları düştü.
Gökten asker indi bana.
Tansiyonları.
Olabilir. O geri geldi, geri geldi. Hiç sıkıntı yok biliyor musunuz? Mükemmel şu anda her şey.
Hani bizim ekonomimiz şu an artı kaç alıyorsunuz saygıdeğer Fransa?
Şu an artı otuz üç alıyorum.
Ben artı on alıyorum mesela.
Saygıdeğer.
Arada çok büyük fark var.
İşte efendim. Hayatlar.
Yalnız benim toprakları işgal ediyorlar. Ne oluyor öyle?
Umarım başarılı olurlar. Çünkü ben başarılı olamayacağım gibi.
Sizce başarılı olacaklar mı efendim? Bir tekrar bakabilir misiniz?
Ben
Benim topraklara bir göz gezdirebilirsiniz istiyorsanız yani.
şey olarak e, bakmamayı tercih ediyorum. E, çünkü bakınca moral bozuluyor. Siz niye böyle bir devlet oldunuz ki siz? Milli birlik falan dediniz. Siz bayağı beni yiyorsunuz ha. Böyle milli birlik mi olur lan?
Eee Efendim karışabileceğiniz bir durum yok sonuçta. Emperyalizm dönemleri bunlar.
Ya tabii de.
Herkes gelişmeye çalışıyor.
Karış, karışmayız tabii ki de. Yani istesek karışırız bu arada ama karışmayız. Biz,
Karışabilirsiniz istiyorsanız bir deneyelim mi?
ad, biz adaplı bir devletiz. Biz karışmayız böyle bir şeye tabii. Ee, ama yani
Çok, çok, çok. Gördüğüm en adaplı devletlerden birisiniz bu arada.
bazı şeyler ayıp oluyor.
<chuckles> Olur. Her her şeyin bir ayıbı var.
Yani ben İngiltere olarak niye bu kadar geride kaldım?
Katlanmak gerek bazen.
Ben de fetih yapıyorum. Sen de fetih yapıyorsun.
Hocam orası sizin sorununuz. Ben bir şey diyemem. İşte kral farkı diye bir şey var. Devlet olarak bakmayacaksın. Kaliteli bir kral ülkeyi yönetirse böyle oluyor.
Kral değil de toprak farkı var. Ben Avrupa'ya çok uzağım. Sen Avrupa'nın tabii kalbindesin. Le, e, leziz toprakları hüp hüp götürüyorsun. Ben Allah'ın İrlanda Cumhuriyeti'nden top...
Efendim isteseniz her yere girebilirsiniz.
Ya tabii tabii bazı düşüncelerimiz var. Bazı düşünce. Öncelikle bir dedik Büyük Britanya Krallığı'nı kuralım. Çok az bir devlet kaldı. Yani devlet kalmadı neredeyse. Bunu bir kuralım da sonrasını yapacağız, halledeceğiz, halledeceğiz.
<unintelligible> Britanya Mritanya kurmakla ne olabilir ki efendim şimdi Allah için? Ben de geleyim buradan Avrupa Birliği kurayım o zaman. Ne değişecek?
Ya buranın milli birliğini sağlamak inanın fark eder.
Ben şu anda yeterince, eee, birlik sağladığımı düşünüyorum ya.
Sen daha başka bir şey yapamazsın. Git Osmanlı'yı da fethet. Ayıp.
Olabilir aslında güzel. Osmanlı'yı vasal alıp gelirimi arttırabilirim efendim. Çok güzel fikir verdiniz bana. Teşekkürler.
Ya adamın ekonomisi bin yüz, ben sekiz yüzüm. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Hayır.
İşte biz işin kolayına kaçıyoruz.
Böyle böyle olmasının bir sebebi de yok. Tamam. Ben de gayet iyi fetihler yapıyorum. Neyse, Büyük Britanya'yı kurduk sayılır. Bir saniye.
Kurun efendim Büyük Britanya'yı, hiç sıkıntı yok. Büyük Britanya'yı kurunca bir şey değişeceğini sanmıyorum pek.
Aa, kurmadık. Bir tane ada toprağı kaldı da. Onu halledelim. Daha sonrasında güzel bazı düşüncelerimiz var. Düşüncelerimizi gerçekleştireceğiz. Önümüzde e, bakıyorum kimse duramaz. Evet. Bu lavuğa da bir savaş açalım.
Bu lavuk bizi dövmesin ama bu lavuk. Sene bin dört yüz altmış ha. Demek ki kırk senemiz kaldı. Garip. Garip. Şimdi tabii Büyük Britanya'yı kurabilmek için yüz altına ihtiyacımız var. Neyse halled-, halledildi bir şekilde. Yani Büyük Britanya Krallığı kuruldu. Hiçbir şey fark etmedi. Hiç, bayrağımız değişti. Rengimiz daha güzel oldu. Tamam. Ama hiçbir fark yok. Yazık. Vallahi yazık. Her neyse. İlk bölümümüzün sonuna geldik. Bu toplam zannediyorum ki üç bölüm kadar sürer. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.